İyi akşamlar canlar. Biraz önce Sayın Fatih Erbakan'ın bir videosunu izledim. Orada diyordu ki Sayın Erdoğan, bir gece ansızın Gazze'ye girebiliriz diyorsunuz da askeri harekatlarda gizlilik önemli. Lakin kürecikten hareket etmemiz gerektiğinde ve bu gibi durumlarda oradan Amerika eliyle, İsrail'le veyahut da bu harekatı engelleyebilecek, oradan negatif istihbarat sağlayabilecek kişilerin haberi olabilir. Bu durumda zarar görebiliriz diye bir söylemde bulundu. Buna binaen Sayın Erdoğan da zannedersem tam anlayamadı yahut da eksik anladı. Sanki Sayın Erbakan Erdoğan'ı eleştiriyormuş, aşağılıyormuş gibi bir durum mu hissettim. Evet, Erdoğan Bey o şekilde düşündü. Lakin benim anladığım şu, doğrusu da bu. Burada Fatih Erbakan Sayın Erdoğan'a, Cumhurbaşkanımıza şunu söyledi. Sayın Cumhurbaşkanımız, evet bir gün, bir an Gazze'ye girebiliriz. Bir gece ansızın Gazze'ye girebiliriz. Ancak bu durumda askeriyede İKK dedikleri istihbarata karşı koyma durumuna lütfen dikkat edin babında söyledi. Yani konuyu doğru anlayalım. Yani bu Türkiye politikasında kişiler mevzu bahis olduğunda yani illaki kutuplaşmaya gerek yok. Sayın Erdoğan, Sayın Erbakan, ikiniz de milli görüşçüsünüz. Belki taktiksel, belki stratejik olarak birbirinize bu şekilde davranıyormuş, konuşuyormuş gibi yapabilirsiniz. Bir şekilde olması da gerekir. Çünkü zamanın behrinde Sayın Necmettin Erbakan böyle davranmıştı ve bunun şu anda çok faydasını görüyoruz. Umarım öyledir. Ama o şekilde düşündüğüm gibi değilse Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu iletmek istiyorum. Erbakan'ın dediği doğru. İstihbarata karşı koyma tekniklerini de ihtimallerini de göz önünde bulundurmak gerekir. Yani biz bir gece ansızın Gazze'ye girebiliriz dediğimizde onların yüreğine zaten korku salıyoruz. Bacakları tir tir titriyor.
Ama en az zayiatla bu harekatı gerçekleştirebilmemiz için de Sayın Fatih Erbakan'ın dediği gibi istihbarata karşı koyma taktiğini ve stratejisini de doğru, yeterli uygulamamız gerekir. İkinizi de seviyorum. İkinize de saygı duyuyorum. Çünkü ben de sizin gibi bir milli görüş gönül eriyim. Bazen bazı ifadelerim incitici gibi görünebilir. Ama bu sevenin sevdiği kişiye karşı uyarılarıdır, dikkat çekmedir. Yoksa bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni ancak iki kişi yönetebilir. Şu anda gözle görülen. Birincisi tecrübesiyle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İkincisi de aynı edep ve terbiye tahsilinden geçmiş olan, terbiyesinden geçmiş olan Sayın Fatih Erdoğan. Yani biz aynı silsileden geliyoruz. Ne Fatih Erbakan'a ne Sayın Cumhurbaşkanımıza edepsiz bir şekilde hakaretvari, aşağılayıcı bir şey söylememiz veyahut da o şekilde düşünmemiz mümkün değil. Çünkü biz kardeşiz. İnnemel mü'minûne ihvetü. Kardeşlik birbirini anlayıp, doğru düşünüp, doğru hareket etmeyi gerektirir. Sevginin gereklerini yerine getirmeyi gerektirir. Ama vatandaşlardan birçoğu bunu akledemeyecek vasıfta olduğu için, daha doğrusu vasıfsız olduğu için farklı söylemlerde bulunabiliyorlar. İkinize de söylüyorum. Birbirinize zarar vermeyecek şekilde, bu benim için de geçerli, birbirimize, davamıza zarar vermeyecek şekilde bir takım taktiksel ve stratejik söylemlerde ve eylemlerde bulunabiliriz. İkinizi de seviyorum. Çünkü bizim silsilemiz aynıdır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Fi emanillah.